Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçenlerde REYGRASS silajı yapmıştık. Bayağı oldu yapalı. Bir aya geçti hemen. Silajlar burada. Bir deneme olarak denemiştik mısır silajı makinesiyle. Onu da videonun sağ üst köşesine bırakıyorum. Merak edenler oradan izleyebilir. Bu soldaki tarafı bayağı bir şey yapmıştık. Birkaç kez açıp bakmıştık. Şimdi onu bir takla attıracağım. Diğer tarafı hiç açmadık. Şimdi hayvanlara vereceğim. Bakalım yiyecek mi? Normalde bunu komple yapmıştık. Yani şöyle daha net görürsünüz. Bakın bayağı bir inceldi şöyle. Kaldıralım. Önce bir eldiven giyeyim de. Biraz kokusu falan değişmiş bunun. Tadı güzel, kokusu güzel gibi ama. Bunlar da arkadaşlar taş gibi olmuş. Ne eğiliyor ne bükülüyor. Şöyle yakından gösterelim. Şöyle. Bunu daha yeni açtık. Bunu birkaç kez açmıştık kontrol için. Bunu daha ilk defa açıyoruz. Ya kokusu güzel gibi ama şey olarak çok ıslak duruyor. Suyu tam sızmamış. Yani birkaç gün şöyle kurutup REYGRASS silajını o zaman silaj yapsaydık daha güzel olurdu. Şimdi böyle biraz sulu olduğu için bayağı su birikmiş. Hatta bazıları böyle yolu bulanlar çıkmış dışarı doğru. Şuraya bir kova getirmiştim. Şimdi kovaya koyacağım biraz. Hayvana vereceğiz. Hayvanlar da bahçede, oraya geçeceğim şimdi. Şöyle koyalım. Şu üstlerinden direkt. Bakalım yiyecekler mi? Yani kokusu güzel gibi duruyor ama tabii ne olacağı belli olmaz bunlara. Yani böyle bir çürüme kokusu falan yok. Neyse bu yeter ya. Bu açık kalsın. Şimdi tarlaya doğru gideceğim.
Şöyle bahçemize doğru gidelim. Bugünlerde de hava kötü. Yaz yaklaştı. Normalde şu an hasadını yapmamız lazım Reygrass'ın. Yağmurlu olduğu için yapamıyoruz. Eğer sılaj işi olursa biraz daha sılaja yöneleceğiz. Tabii bunu zaten direkt kesip yaptık. Normalde bunun ilacı var. İlaç atılıyor. Biçtikten sonra. İlaçla harmanlayıp öyle çuvallanıyor. Tabii biz keser kesmez direkt çuvalladık. Biraz suyu var. Hatta bayağı bir su var içinde. Onu iyice bir suyundan arındıracağız yaparken. Bir dahakine öyle deneyeceğim. Şimdi hayvanlar yerse sıkıntı yok. Ama kokusunda bir sıkıntı görmedim de. Şöyle hayvanlar da bekliyor kapıda zaten. Oradan bakıyorlar. Hadi bakayım. Şunun tadına bak bakayım. Beğenecek mi? Alışık değiller ya. Bir saat koklarlar bunu. Bütün gün bahçedelerdi. Şimdi karınları tok diye pek canları istemiyor herhalde. İyi bir kokladılar. Akşama kadar REYGRASS yiye yiye patlıyorlar zaten. Ne oldu kız, beğenmedin mi? Kaldı böyle. Bakalım biraz daha acıksınlar. Ahıra bağladığım zaman tekrar bir video çekeceğim. Bakalım orada yiyecekler mi? Şimdi de karınları tok herhalde, pek canları istemedi. Şimdilik bir ahıra gidelim. Ondan sonra tekrar açacağız videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldu. Hayvanların karnı biraz aç. Yani şöyle göstereyim. Ya aslında çok güzel kokuyor da hayvanlar pek iştahlayamıyor herhalde. Alışık değiller yeşil otu gördükten sonra. Önlerinde bir kasa vardı. Bir kasayı temizlediler. Gel sen çok merak ettin. Al bak bakayım. Sevecek mi? Pek canları istemedi. Burada koklayıp duruyor. Abi birazcık dökeyim senin önüne de. Sen de ye bakayım. Bir tane de şuna dökelim.
Tadım testi yapıyoruz. Şu an hiçbirinde bir tık yok. Evet arkadaşlar, şu an hayvanlara sılajı verdik. Şöyle gördüğünüz üzere siyah noktalarda. Pek iştahlı yemediler. Yani bizim beyazlı oradaki yiyor da diğer bizimkiler biraz nazik olduğu için şey yapamadı. Yemediler. Bizim sonuç olarak çok ıslaktı. Yani çok erken yaptık sılajı. O yüzden böyle bayağı bir sular akıyordu. Onun biraz suları çekilmiş olsaydı SLAJ daha güzel olurdu. Çünkü su biraz bozmuş gibi duruyor. Yani kokusu falan güzel aslında. Tam şey olmuş. Salamura olmuş. Güzel turşuya dönmüş. Ama işte şeyde olmadı. Çok sulu olunca olmuyor. En güzeli kesip biraz kurutmak. Biraz hafif yayacağız. Ondan sonra güzel kurutacağız altlı üstlü. O zaman güzel olur. Tam kurutmadan şeyden geçeceğiz. Ama SLAJ yaparken dediğim gibi arkadaşlar onun ilacı var. SLAJ ilacı. Büyük ihtimal onun faydası var. Mısır sılajında değil de ot sılajında kullanmak gerekiyor. Ayrıca dediğim gibi aşırı sulu olduğu için büyük ihtimalle şeyi bozdu. Sılajı bozdu. O yüzden hayvanlar pek yemek istemiyor. Bunları da artık ziyan etmeyeceğiz arkadaşlar. Şurada tarla yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Orada kullanacağız bunları. Bunlar çok iyi. Bir tane de şurada var mısır sılajı. Onu da açık şey unuttuk öyle. Küf yaptı. Biz de onu hayvana vermedik. O yüzden tarlaya sereceğiz. Şeylerin altına. Şurada gördüğünüz gibi iki çuval var. Bakın çöktü çöktü. Preslendi iyice. Normalde bu buraya kadar geliyordu. Yarı yarıya çöktü hemen hemen. Ya dediğim gibi kestikten sonra biraz kurutup ilaçla yapsanız o zaman daha garanti olur. Bir de öyle deneyeceğiz. Bakalım, yine şeylerini takmadım. Yine bir iki tur hava ısınınca bir daha deneyeceğim. Onu da tekrar paylaşacağım. Ama bu sılaj olmadı arkadaşlar. Böyle denemeyin. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.